Hayatta hiçbir şeyin risk almadan faydalı olmadığını anladım. Nelson Mandela şöyle demiş. Yaşayabileceğinizden daha azına razı geldiğiniz bir hayatta tutku yoktur. Eminim ki okuldaki deneyimlerinizde, üniversiteye başvururken, bölümünüzü seçerken ve hayatınızın geri kalanında ne yapmak istediğinize karar verirken, insanlar elinizde bel bağlayabileceğiniz bir şeyin olduğundan emin olmanızı söylemiştir. Ama ben, elinizde güvenebileceğiniz bir şeyin olması anlayışını hiç anlamadım. Eğer bir şeye sırtımı dayayacaksam, hiçbir şeye sırtımı dayamak istemem. İleriye gitmek istiyorum. En azından bu şekilde neye çarpacağımı görebileceğimi kavradım. Tutarlılık olmadan bir şeyin sonunu asla getiremezsiniz. O yüzden tutkuyla bağlı olduğunuz şeyi yapın. Risk alın. Başarısız olmaktan korkmayın. Eski bir I Q testi var. Bu testte kalemi kaldırmadan kalemle beş noktanın içine beş çizgi çizmeniz gerekiyor. Bunu yapabilmenin tek yolu çizginin dışına çıkmaktı. Kalıpların dışına çıkmaktan korkmayın. Büyük başarısızlıklar yaşamaktan, büyük hayaller kurmaktan korkmayın. Ancak unutmayın, hedefleri olmayan hayaller sadece hayaldir. Reggie Jackson kariyeri boyunca iki bin altı yüz kez vuruş yaptı. Bu onu beyzbol tarihinde en çok vuruş yapan oyuncu yapıyor. Ama kimse vuruşları duymaz. Sadece sayılarını hatırlar. İleriye gidin. Thomas Edison bin tane başarısız deney gerçekleştirdi. Bunu biliyor muydunuz? Ben biliyordum çünkü bin birincisi ampuldü. İleri adım atın. Her başarısız deneyim, başarıya bir adım daha yaklaşmak demektir. Risk almalısınız. Bunu daha önceden duyduğunuzdan eminim ancak bu neden çok mühim? Bundan bahsetmek istiyorum. Hayatınızın belli bir noktasında başarısız olacaksınız. Bunu kabul edin. Kaybedeceksiniz. Kendinizi utandıracaksınız. Bir şeylerde tökezleyeceksiniz. Bundan hiç şüphe yok. Biliyorum bu konuşma mezuniyet töreni için geleneksel bir konuşma olmadı ama bunu kabullenin. Çünkü kaçınılmaz bir şey bu. Oyunculuk sektöründe her defasında başarısız olacaksınız.
Kariyerimin başlarında Broadway müzikalindeki bir sahne için seçmelere katıldım. Benim için harika bir rol diye düşündüm. Ancak şarkı söyleyemediğim gerçeği dışında. İşe alamadım. Ama durum şu ki vazgeçmedim. Geri çekilmedim. Bir sonraki seçmelere hazırlandım. Sonra bir sonrakine, bir sonrakine. Dua ettim, dua ettim, durmadan dua ettim. Ama başarısız olmaya devam ettim. Sürekli başarısız oldum. Ama benim için önemsizdi çünkü eski bir söz vardır. Berber dükkanında yeterince uzun süre kalırsanız, er ya da geç saçınızı kestirirsiniz diye. Fırsat yakalayacaksınız. Ben yakaladım. Geçen sene Broadway'de Fancies adında bir oyunda rol aldım. Asıl olay şu. otuz yıl önce başarısız olduğum o ilk seçmelerdeki aynı tiyatroda gerçekleşti bu olay. Bugün burada bulunan bütün mezunların başarmak için eğitimi ve yeteneği var. Fakat başarısız olmak için cesaretiniz var mı? Başarısız olmazsanız denemiyorsunuz demektir. Tekrar söylüyorum. Başarısız olmazsanız denemiyorsunuz demektir. Hiç sahip olmadığınız bir şeyi elde etmek için hiç yapmadığınız şeyi yapmanız gerekir. Farz edelim ki ölüm döşeğindesiniz ve etrafınızda gerçekleşmemiş potansiyellerinizi temsil eden hayaletler dikiliyor. Asla harekete geçirmediğiniz fikirlerin hayaleti. Kullanmadığınız yeteneklerinizin hayaleti. Yatağınızın etrafında kızgın, ümidi kırılmış ve üzgün bir şekilde dikiliyorlar. Biz sana geldik çünkü bizi hayata geçirebilirdin, diyorlar. Şimdi mezara birlikte gitmek zorundayız. Bugün size soruyorum. Ölüm zamanınız geldiğinde yatağınızın etrafında kaç tane hayalet olacak? Güney Afrika'dan yeni döndüm. Mükemmel bir ülke. Ama orada yardıma ihtiyacı olan korkunç bir yoksulluğun olduğu yerler var. Afrika ise buzdağının sadece görünen kısmı. Dünyanın çok şeye ihtiyacı var ve bunu sizden istiyoruz. Gerçekten siz gençlerden istiyoruz. Biliyorum gittikçe yaşlanıyorum. Siz gençlerden istiyoruz bunu çünkü oraya gidip her şeyinizi ortaya koymanız gerek. Sahip olduğunuz şeyle ne yapacağınız, ne kadar şeye sahip olduğunuzdan bahsetmiyorum. Bazılarınız işletme bölümünde, bazılarınız teolog, hemşire, sosyolog olacaksınız. Bazılarınızın parası var, bazılarınızın sabrı, bazılarınızın kibarlığı, bazılarınızsa uzun süre acı çekme yeteneğine sahip. Kabiliyetiniz ne olursa olsun, elinizde sahip olduğunuz şeyle ne yapacaksınız? Başarısızlıkla ilgili son şeye değinmek istiyorum. Bazen nereye gittiğinizi anlamanın en iyi yolu budur. Hayatınız asla dümdüz bir yoldan ibaret olmayacak.
Fordham Üniversitesi'nde tıp fakültesi öğrencisi olarak başladım. Kardiyak morfojenezi adlı bir ders aldım. Okuyamadım. Telaffuz edemedim bile. Hatta dersten de kaldım. Daha sonra hukuk fakültesine gittim. Sonra gazeteciliğe ve akademik anlamda odaklanamayınca notlarım kendi haliyle düşmeye başladı. Not ortalamam bir nokta sekizdi. Üniversitede kibarca biraz izin almanın daha iyi olabileceğini söyledi. yirmi yaşındaydım. En kötü zamanlarımdaydım. Ve bir gün yirmi yedi Mart bin dokuz yüz yetmiş beş tarihiydi. Anneme güzellik salonunda yardım ediyordum. Annemin bir güzellik salonu vardı. Bizim oralardaki en yaşlı insanlardan biri olan yaşlı bir kadın vardı. Onu kişisel olarak tanımıyordum ama aynaya bakıyordum. Her aynaya baktığımda onu arkamda görüyordum. Bana bakıyordu. Bana bakmaya devam etti. Ona her baktığımda bana tuhaf tuhaf bakardı. Ve asla unutmayacağım bir şey söyledi bana. Genç adam, bir kehanetim var. Ruhani bir kehanet. Tüm dünyayı dolaşacaksın ve milyonlarca insana konuşacaksın dedi bana. Ve sonraki yıllarda tıpkı o kadının söylediği gibi tüm dünyayı dolaştım. Ve filmlerim aracılığıyla milyonlarca insanın karşısında konuşmalar yaptım. Bugüne kadar beni konuşurken görmeyen ve benim de onları görmediğim milyonlarca insan. Gerçek beni görmediler. Ama ben bugün sizi görebiliyorum. Ve gördüklerim beni cesaretlendirdi ve güçlendirdi. Çünkü risk almak sadece bir işin peşinden gitmek değildir. Neyi bildiğinizi bilmek ve neyi bilmediğinizi bilmektir ayrıca. İnsanlara ve fikirlere açık olmak demektir. Aldığınız riskler, tanıştığınız insanlar, sevdiğiniz kişiler, sahip olduğunuz inanç sizi tanımlayacak olan şeydir. Asla cesaretinizi kaybetmeyin. Asla geri çekilmeyin. Sahip olduğunuz her şeyi ortaya koyun. Hayatınız boyunca her düştüğünüzde şunu unutmayın. İleri gidin.